Üstüne doğru gelin gençler. Bugün sizin arkadaşlar sebze yatağı yapacağız. Çok hızlı söylüyorum arkadaşlar çünkü arkadaşlar bunlar arkadaşlar iki tane çektik. Onlar arkadaşlar. Şimdi çok hızlı söylemem gerek arkadaşlar. Şimdi öncelikle otuz santimden başlıyoruz. Arkadaşlar burası arkadaşlar otuz yok yok arkadaşlar elli santim. Tek bir tahta bakın. Şu kenarlar kısım var ya, onlar işte elli santim. Bakın şu köşeler var ya bakın. Bakın şunlar. Şunlar da arkadaşlar sekiz santim. Şunlar arkadaşlar bir metre. Değil mi?
Evet, bir metre. E, otuz santim.
Ee, genişliği de bir santim. Hmm, genişliği de arkadaşlar otuz santim. Şunlar arkadaşlar, şunlar arkadaşlar iki santimdi değil mi?
iki metre.
iki metre. Ver. Buraları altmış mı?
O da otuz santim.
Ha, o da otuz santim.
Evet, bunlardan ne yapacağız Yahya?
Arkadaşlar sebze yatağı yapacağız söylemiştim baba.
Evet, iki çeşit sebze yatağı yapacağız. Bir tanesi bir metreye bir metre, değil mi? Yeşilliklerimiz için.
Evet, abi buradaki benim arkadaşlar abim var arkadaşlar. Onun da bir video çekimleri var arkadaşlar. Şu anda bir videosu vardı ama size çok güzel arkadaşlar duyuru yapacağım arkadaşlar. Zek arkadaşlar, yani benim arkadaşlar abim arkadaşlar bir tane daha video atıyor arkadaşlar. Hemen arkadaşlar Zek yazmaksınız arkadaşlar. Hemen arkadaşlar arkadaşlar bu sancı kaçırmayın ve canlı yayın olacaktır arkadaşlar, kaçırmamışsınız. Neyse, a, a, bu arada arkadaşlar Z A C yazınca değil mi? Z A C yazınca arkadaşlar Z, Z diye çıkıyor arkadaşlar o kanal arkadaşlar. Ama arkadaşlar biz de zor yani çok buluyoruz. Yani çok zor buluyoruz arkadaşlar. Siz hemen arkadaşlar YouTube'da bakın şöyle bir yuvarlaklı arkadaşlar şöyle siyah bir arkadaşlar Z görürsünüz arkadaşlar, hemen arkadaşlar onu tıklayın arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar benim arkadaşlar Arı Buran abimin arkadaşlar video yuvar. Arkadaşlar albümü öyle. Neyse bu videodan bu kadar. Çok uzattık Allah aşkına ya, kafayı yiyeceğim ya. Neyse bu videodan bu kadar. Bay bay. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle kazık arkadaşlar. Neden bunu böyle sivri diyorsunuz arkadaşlar? Toprağa daha rahat girmesi için arkadaşlar sivrilttik böyle bakın. Sivri. Sivri demeyelim, küt arkadaşlar. Küt diyelim.
Evet, kama şeklinde onları uçlarını.
Küt hakikaten ama bakın yani kalem yazarken <laughs> ama içinde koca küt kalem.
Evet, biraz kaleme benzemiş. Kalem gibi sivrilttik.
Bilim adamı bir gün tahtadan çok büyük bir kalem yapmıştı. Ama bu her zaman küçüktü. Hatta hiç uçu bitmedi. Evet, bunu öğrenin.
Evet, şimdi yapıma geçelim Yahya'cığım.
O... Aa, ama hakikaten de bak yani kalem çok fazla benziyor. Şimdi ne yapıyoruz baba?
Şimdi yapımına geçiyoruz.
Evet, nasıl yapacağız?
Arkadaşlar yaptık arkadaşlar. Şöyle birincisi böyle küçük arkadaşlar. Böyle dediğim gibi kaç metre? Bir metre.
Evet, bir metreye bir metre. Bu, bunlara ne ekecektik Yahya? Küçük olanlara? Ma- maydanoz ekeceğiz.
Maydanoz, domates, domates,
Evet. Hayır. Tere ekeceğiz.
tere, roka, e,
Roka ekeceğiz. Turp ekeceğiz. Bir de marul ekeceğiz.
e,
Evet, bunlar bir metreye bir metre sebze yatağı. Evet. Büyü, büyü, büyü Yahya. Büyüğüne ne ekeceğiz? Bu da bir metreye iki metre.
domates, domates,
Evet.
salatalık, roka,
Evet. Roka küçüğe ekeceğiz.
maydanoz,
Maydanoz da küçüğe ekeceğiz. Biber saydın mı? Biber, patlıcan, salatalık, fasulye.
biber, evet. Demiştim ben salatalık fasulye.
Tamam. Evet, sebze yataklarımız bu şekilde. Var mı başka söylemek istediğin?
Yok. Video kapatalım mı?
O zaman hoşça kal de.
Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar yeter. Değişik bir program oldu ve arkadaşlar akşamın yani tam yani ortası oldu.
Evet, akşama kadar anca bitirebildik.
Akşama kadar anca bakın bakın. Anca a a a a a a a anca bitirebildik. Neyse arkadaşlar, değişik bir video oldu. Sizden arkadaşlar buna arkadaşlar istediğiniz kadar like atmanızı istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar atmayın ya da atmayın arkadaşlar. Benim videom siz arkadaşlar atmasın da atmasın da ben her zaman mutlu oluyorum. Ve arkadaşlar bunu beğeninize yazın. Tamam mı?